Sevgili 2025, bak biz çok yorulduk. Geldiği gibi gitsin demek istemiyoruz. Güzelce gel, yerleş, bizi üzme. Ekonomiyle, sağlığımızla, ruhumuzla fazla uğraşma. Hepimiz ince çizgideyiz. Her şeyin aynı anda iyiye gitmeye çalıştığı ama kaosun da bir köşe başında bizi beklemediği, verdiğimiz sözleri tutabildiğimiz, daha çok iyi ki dediğimiz, şartlara rağmen değil, şartlarla birlikte güzel şeylerin olabildiği, güçlü kalmaya çalışmaktan yorulmadığımız, başımıza gelenleri değil, başardıklarımızı konuştuğumuz, umutlarımızın gülümsemeyle harmanlandığı ama bazen de aman neyse diyebildiğimiz, yaşamışız gibi hissettiren, yaşadıktan sonra iyileşmek zorunda kalmayacağımız anıların olduğu, kabullenmek veya vazgeçmek zorunda kalmadığımız gamzelerimizin bol bol ortaya çıktığı bir yıl ol ve yıl sonunda iyi ki diyebileceğimiz bir hikaye bırak bize.